Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yani günümüz Türkçesi ile İlerici Cumhuriyet Partisi, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk muhalefet partisidir. Mustafa Kemal Paşa'nın eski silah ve dava arkadaşları olan Kazım Karabekir, Rauf Orbay Bey, Ali Fuat Cebesoy Paşa, Refet Bele Paşa ve Adnan Adıvar Bey'in öncülüğünde 17 Kasım 1924'te kurulmuştur. Parti tüzüğünde Cumhuriyet ilkesinin, liberalizmin ve demokrasinin benimsendiğini belirtirken aynı zamanda dini inançlara da saygılı olunduğunu açıklamıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın hem parti üyesi hem de Cumhurbaşkanı olmasına, partili Cumhurbaşkanlığına karşı olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası tarafsız Cumhurbaşkanlığını savunmuştur. Parti üyeleri tek tek partili muhalefetsiz bir sistemin otoriter yönetime kayacağı endişesi barındırdıklarını ve bunun önlenmesi için böyle bir harekata giriştiklerini belirttiler. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası parti kurulduktan kısa bir süre sonra bazı rejim muhaliflerinin parti etrafında toplanması ve partinin dini duyguların propaganda olarak kullandığı iddiaları ortaya atıldı. Amasya Tamimi ile Kurtuluş Savaşı'nı başlatan 5 kişilik kumandan kadrosunun Mustafa Kemal Paşa hariç tüm üyeleri Terakkiperver Fırkası'nın kurucu ve liderleri arasında yer almıştır. Kazım Karabekir, Rauf Bey, Refet Paşa ve Ali Fuat Paşa. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası programındaki fırkamız itikadiye, dininiye ve fıkriyeye hükmetkardır. Parti dini düşünce ve inançlara saygılıdır maddesi gerekçe gösterilerek Şeyh Said isyanından sorumlu tutulmuş ve 5 Haziran 1925'te kapatılmıştır. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa'ya düzenlenen İzmir suikastı olayında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucularının bir bölümü yargılanmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin kuruluşu. Partinin kurulmasına yol açan olaylar zincirinin ilk halkasını Kazım Karabekir, Nisan 1923 seçimlerinin hazırlık aşamasına dayandırır. Ben muhalif istemiyorum diyerek kendisine kavlen ve tahriren en çok sadakat gösterenleri ve birinci mecliste fiiliyatıyla bu emniyeti kazananları ve hemen bütün karargahının mensuplarını namzet gösteriyordu. Ben de böyle emre uyan bir meclisle dünya hakim itilaf devletlerinin emniyetini kazanamayacağımızı ve dahilde hürriyet mevhumumu kaldıracağımızı ve belki de daha şiddetli bir muhalefete yol açılacağını söyleyerek seçim komitesinden ayrıldım. Rauf Bey'in Cumhuriyet'in ilanından bir gün sonra İstanbul basınına verdiği ve Cumhuriyet'in ilanında izlenmiş olan yöntemi eleştiren demeci, Halk Fırkası içindeki yol ayrımının dönemeç noktasıdır. Orbay, İttihat ve Terakki deneyimine gönderme yaparak 1908'in özgürlük umutlarının 1913'te bir parti despotizmine dönüştürmesinin ülkeye getirdiği felaketli sonuçları vurgulamıştır. Ali Fuat Paşa'ya göre 1924 Eylül'ünde yeni partinin kurulması kararının alındığı toplantıda şu hususlarda anlaşmaya varılmıştır. İnkılapların hepsine taraftar olmakla beraber bunların herhangi bir şahsa ve zümreye imtiyaz vermek için değil, Bütün memlekete ve halkımıza mal edilmek emriyle yapılmış olduğu hakkında müttefik kalmıştık. Devlet şeklimiz olan Cumhuriyet'in bir şahıs veya zümrenin idaresine alet olmasına mani olmaya elimizden geldiği kadar çalışacaktık. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924'te İçişleri Bakanlığı'na verilen bir dilekçeyle resmen kuruldu. Kuruluş dilekçesinde partinin amaçları şöyle tanımlanmıştı. Hakimiyetin bila kaydı şartı millette olduğu ve milletin mukadderatına bizzat vaziüliyet bulunduğu esasına istinaden Cumhuriyeti idareyi takviye etmek ve memlekette kanunların sayyahnan tatbikine temin ile istikrar ve emniyeti teyit ve tezyit eylemek ve teceddüt ve tekamül esasları ile milleti medeniyete muasırata bir refaha ishal edecek eshabı hazırlamak. Partiye katılan milletvekillerinin listesini Tunana'ya göre 28, Tuncay'a göre 29 milletvekili Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na katılmıştır. Partiye katılan milletvekillerinin listesini Tuncay verir. Ali Fuat Cebesoy, Ankara, Osman Nuri Özpay, Necati Kurtuluş, Bursa, Feridun Fikri Düşünsel, Tunceli, Cafer Tayyar Eğilmez, Edirne, İhsan Hamit Tirel Ergani, Sabit Sağıroğlu Erzincan, Halet Sağıroğlu Erzurum, Münir Hüsrev Göle, Rüştü Paşa Erzurum, Halil Paşa Işık Ertuğrul, Miralay Arif Bey Eskişehir, Zeki Kadir Beyoğlu Gümüşhane, Rauf Orbay, Adnan Adıvar, Kazım Karabekir, İsmail Canbulat, Refet Bele İstanbul, Hoca Kamil Efendi Karahisari Sahip, Abdullah Hulusi Zaplı Karesi, Halit Akmansu Kastamonu, Ahmet Şükrü Bey Kocaeli, Abidin Bey Manisa, Ahmet Besim Özek Mersin, Ahmet Faik Günday Ordu, Halis Turgut Sivas, Bekir Sami Kunduh Tokat, Ahmet Muhtar Cilli, Mehmet Rahmi Eyüboğlu Trabzon. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşunun hemen ardından 6-7 mebus daha Halk Fırkası'ndan istifa etmiş, ancak eldeki belgelerde anlaşılabildiği kadar Terakkiperver Fırka'ya girmeden bağımsız kalmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve İttihat Terakki. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucularının tümünün eski İttihat ve Terakki Cemiyeti mensuplarından olması, aralarında Kara Vasıf, İsmail Canbulat, Halis Turgut, Rahmi Beyler gibi eski parti üyelerinin bulunması Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın İttihatçılıkla suçlanmasına neden olmuştur. Parti liderleri bu iddiayı ısrarla reddetmişlerdir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liderlerinin İzmir suikastı dolayısıyla 1926'da yargılanmaları esnasında da özellikle İttihat ve Terakki bağlantıları olduğu iddiası üzerinde de durulmuştur. Bazı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası üyeleri ve eski İttihatçıların olay ile ilgileri olduğu iddiasıyla yapılan soruşturma sonucu Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy ve benzeri kişiler suçsuz bulunarak serbest kaldılar. Bazı eski İttihatçılar ise tutuklandılar. Basında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası.
Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı İstanbul basınının büyük bir bölümü destekledi. Özellikle Vatan, Tevhid-i Efkar, Son Telgraf ve İstiklal, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası lehine yayında bulundular. Cumhuriyet Halk Partisi ise bu sırada resmi yayın organı Hakimiyet-i Milliye ile Cumhuriyet ve Akşam destekliyordu. Hüseyin Cahit'in Tanini iki parti arasında net bir tavır almadı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Cumhuriyet Halk Partisi ilişkileri. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşundan 5 gün sonra sertlik yanlısı olarak tanınan İsmet Paşa hükümeti istifa ederek daha ılımlı bir politikadan yana olan Fethi Okyar hükümeti kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Aralık 1924'te ara seçimlere katılamadı. Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Sadece Bursa, Kırklareli Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı destekli bağımsızlar kazandı. Ancak hükümet Bursa'da kazanan Ferik Korgeneral Nurettin Paşa'nın mazbatasını iptal etti. İkinci defa yapılan seçimi yine Nurettin Paşa kazandı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. Şubat 1925'te baş gösteren Şeyh Said isyanı dolayısıyla Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası iktidar tarafından eleştirilere maruz kalmıştır. Dönemin Başbakanı Ali Fethi Okyar istifa etmiş ve güven oyu alarak başbakan olan İsmet Paşa, Takriri Sükun Kanunu yürürlüğe koyarak basına ciddi cezalar kesilmesinin yolunu açmıştır. Bu arada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması süreci hızlanır ve fırka 5 Haziran 1925'te kapatılır. 14 Haziran 1926'da İzmir suikastı sonrasında bazı paşalar tutuklanır ve idam hükmüyle yargılanır. Fakat işlerinde Kazım Karabekir ve Ali Fuat Paşa gibi İstiklal Savaşı'na katılanların da bulunduğu bu komutanlar Türk ordusu subaylarının protesto gösterileri sonucu Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın özel affı ile idamdan kurtulmuşlardır. 13 Şubat'ta Şeyh Said isyanı başladı. 15 isyan bölgesinde hükümet sıkı yönetim ilan etti. Elaziz, Genç, Muş, Ergani, Dersim, Diyarbakır, Mardin, Urfa, Siverek, Siirt, Bitlis, Van, Hakkari, Kiği ve Hınıs, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın bu yerlerde dini propaganda yaptığı iddia edildi. Ali Fethi Bey başvekillikten istifa etti. Cumhuriyet Halk Partisi içindeki aşırı kanat, sertlik yanlısı İsmet Paşa'yı başa getirdi. 4 Mart'ta Takriri Sükun Kanunu kabul edildi. Tevhid-i Efkar, Son Telgraf, İstiklal, Sebilür Reşat, Aydınlık, Orak Çekiç gibi gazete ve dergiler kapatıldı. İstiklal mahkemeleri kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yasa dışı faaliyetlerinden dolayı yargılandı ve 3 Haziran 1925'te bütün şubeleri kapatıldı. Mustafa Kemal Paşa'nın Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na yönelik eleştirileri. Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın tutumunu dini, siyasi çıkarlara alet etmek olarak yorumlamıştır. Bunlarla birlikte Nutuk'ta Terakkiperver Fırka kurucularını Cumhuriyet düşmanlığı, saltanatçılık, halifecilik, İngiliz yandaşlığı, isyan kırtıcılığı ve vatan hainliği ile suçlar. Partinin en çok eleştirdiği noktalardan biri parti programının açıklanırken parti dini düşünce ve inançlara saygılıdır ilkesinin vurgulanmasıdır. Hatta bu durumu Mustafa Kemal Paşa Nutuk şu şekilde eleştirmiştir. Parti dini düşünce ve inançlara saygılıdır.
İlkesine bayrak olarak eline alan kimselerden iyi niyet beklenebilir miydi? Bu bayrak yüzyıllardan beri cahilleri, bağnazları ve hurafelere inananları kaldırarak özel çıkarlar sağlamaya kalkmış olanların taşıdıkları bayrak değil miydi? Türk milleti yüzyıllardan beri sonu gelmeyen felaketlere, içinden çıkabilmek için büyük fedakarlıkların gerekli olduğu pis bataklıklara hep bu bayrak gösterilerek sürüklenmemiş miydi? Cumhuriyetçi ve yenilikçi olduklarını zannettirmek isteyenlerin yine bu bayrakla ortaya atılmaları dini baynazlığı coşturarak milleti cumhuriyete ilerlemeye ve yenileşmeye karşı kışkırtmak değil miydi? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 3 Haziran 1925'te bütün şubeleri kapatılarak siyasi faaliyete son vermiştir.